Çaylar demek isterdim ama kahve ve oralet işi bozdu. <laughs>
Ay ne yapalım ya, çay içe içe Ayder yaylası gibi oldu içim ya. Oha falan oldum yani.
Tamam, şimdi ne olacaksın biliyor musun?
Ne?
Himalayalarda efsane, bekleyin bekleyin. Efsanevi bir kahve ağacı.
Ay saçmalama, şimdi şuradan sana bir tane geçireceğim. Ya salon kadın içerisinden çıkartma beni ya.
Siz de duydunuz mu?
Neyi?
Gülme seslerini.
İyi yavaştan tırlatıyorsun ha. <laughs>
Ay üf, tamam onu bunu bırakın da sevgililer günü geliyor.
O ne la? Özel bir gün mü? Sen hiç merak etme, biz evde kutlarız kardeşim.
Oldu Hakan, başka isteğin? Senin sevgililer gününün anlamı ve önemi hakkında bir bilgin var mı acaba?
Olması gerekiyor mu?
Pişt, Nuran sen ne düşünüyorsun öyle?
Daha fazla kıyafet giyebilir miyim?
Niye böyle bir şey düşünüyorsun ki?
Çünkü ben aslında yoğum.
Of, birileri gülüyor işte.